Passolig üzerinden bilet alma işlemi nasıl yapılabilir? Üye işlemlerinizi tamamladıktan sonra siteye üye girişi yapın, bilet almak istediğiniz etkinliği seçim yapın ve satın al butonuna tıklayın. Satın almak istediğiniz kategori, koltuk seçimleri gibi seçimleri yaptıktan sonra ödeme adımlarını tamamlayın. Satın aldığınız bilete ilişkin bilgiler size SMS veya e-posta yoluyla bildirilecektir. Daha sonra passolig kartınızı satın almak istediğiniz kombine bileti yükleme işlemidir. Tanımlama aşamasında sistem TC kimlik veya pasaport numaranız ile passolig kartınızın olup olmadığını, satın almak istediğiniz maça daha önce alınmış bilet veya kombinenizin olup olmadığını ve kanun gereği stadyuma girişlere yasaklı kişi listesinde olup olmadığınızı sorgulayacaktır. Biletinizi satın alıp kartınıza tanımladığınızda artık herhangi bir yerden bilet teslim almanıza gerek olmadan passolig kartınızı kullanarak stadyuma gidip rahatça maça giriş yapabilirsiniz.